Destek olursun bize. Ben de bitireceğim. YouTube kanalıma video çekiyorum. Aha, canlı yayını paylaştı. altı aynen. Yok, bana sen gel yeter. Şimdi haritanın şu kısmında bakayım. Mektupları toplamaya çalışıyorum ben diyecektim ki önümde karakol var. Aşağı in aşağı in. Gözüktüm. Burada zırhlı var bir de. Bak şu zırhlı. Ha bu zırhlı. Bunu öldürmek biraz zaman alacak gibi ama. Abi. Tamam Ömer. Öyle davranışa böyle tepki Ömer. Şimdi şurada kayıp mektubu toplayalım gidebiliyor isek. Deniz, teşekkür ederim takibin için. Şimdi anlaştık. İçeriden geçebiliyormuşuz. Battlefield hiç oynadın mı? Onu da birden beşe kadar bitirdim. Battlefield'ı hiç oynamadım. Şöyle oynamadım. İnternet kafede biraz oynamış olabilirim, o kadar. Battlefield Hardline var. Onu biraz oynadım. PlayStation'da C D'si vardı. Battlefield iki kere gelmiş mesajın, nasıl tepki anlamadım. Hayır, mesajına normal tepki vermek yerine kısa tepki verdim. O yüzden dedim. Şimdi iç tarafa gidelim. Hadi ama. İner mi lan buradan aşağı? İnmez. Belki şuradan çok ölmeden gidebilirsen. O hayır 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 hayır. Burası öldürür. Aha, daha ölmedim. O çentik kısmından bir fırlasa var ya, tavsiye ederim. bir ve beş çok iyi. Birin yenilenmiş halinden bahsediyorsun sanırım. Valla Call of Duty'nin bir oyununu oynadım. Çok aşağı inecek miyiz ya bakayım. Tamam tamam indiriyor. O zaman sahilden gidişi. Mesela Call of Duty'yi de verler aslında ama ben Call of Duty'nin bir internet kafede oynadıklarımı saymazsan bir tek şeyi oynadım. Ee, Black Ops oynadım. Sadece onu oynadım. Diğerlerini de pek haz etmem zaten. Oradan oraya geçiş, karakter değişimlerini çok kafada tutamam. Abi ben çıkıyorum, görüşürüz. Görüşürüz hemen. Teşekkür ederim geldiğin için. Bol bol da mesaj salladığın için. Soğuk espriler hariç onlara teşekkür etmiyorum. Lan dur dur dur, görme bu kadar hızlı ya.
Mermi içinden geçip şuraya saplanmış olabilir. Şimdi gidelim. Ee, <laughs> şu karakolu ele geçirelim. Yoldan gitsem iyi olur. Oğlum iki arabayı da kendi elimle sabote ettim lan. Call of Duty'nin neredeyse tüm serilerini oynadım. Bir saniye. Neredeyse tüm serilerini oynadım. Bir tek İkinci Dünya Savaşı konulu olanları bitirdim. Şöyle fazla da geçmişe gitmeyek. <laughs> Fazla geç, eski oyunları pek e, oynanış bakımından şey değil. Oğlum durun bir. Adamın arkasında Modern Warfare ikiyi. Hmm. Onları da sadece kısa kısa oynadım ya. Bitirmek nasip olmadı. Anca buradan izleyici sayısı yükselirse ve istek olarak gelirse oynarım. Ama sanmıyorum. Şimdiye kadar gördüğün gibi çok fazla mesaj atan insan yakalayamadım. Her ne kadar bilindik oyun oynasam da yeni oyun oynasam da gelen kişi sayısı belli yani. Hani beş bilemedin on. İnsanları burada sohbet için tutacak kapasitem yok ne yazık ki. Onu öğrendim. Tabii demiş. Ağlayacağım. Ne demek tabii. Tabii ki de bu konu üzerine yazmadın ama denk geldi. İnsanları tutamıyorsun tabii. Dur dur dur. Şeye kadar gelmişiz karakola. Şu zırhlıyı sona bırakırsam belki bir ihtimal yakalanmadan hallederim gibi ama ama iki tane zırhlı da ayıptır yani. Neyse bakalım. En fazla görünüp hallederiz. Tamam, arkadakiler harekete geçmedi, güzel. Lan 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 sen niye bu tarafa döndün? Oğlum mermi nereye gitti? Neyse görünüp halledelim. Senin için bu silahı almıştım diyecektim. Heh, şimdi oldu.
Abi yayında çok kişi olunca bizi unutuyorsun. Nasıl yani seni unutuyorum? Sana kim dedi seni unuttuğumu? Ne demek seni unutuyorum? Bir daha söylesene Hamza. Seha tekrardan. Aleykümselam Ömer, tekrar hoş geldin. Bak bizi unutuyorsun demiş, mesaj atmamış. Bir ara geldi gördüm de. Oğlum ben insanları unutuyorsam insanların buraya gelip mesaj atmamasından dolayı unutuyorum yani. Her gün gelen adam unutulur mu? Sanki ilkokul öğretmenim diyeceğim de ben onu da unuttum ki. Ne de olsa hala hayatımda değil. Doğru değil mi? Haklı değil miyim? Ben Hamza'yı hatırlıyorum bu arada. Beraber bir kere P U B G oynama fırsatı bulduk. Abi çok kişi olunca bin kere nasılsın yazıyorum, hiç cevap vermiyorsun. Mesajın bana gelmemiş olabilir mi? Çünkü gelen ben bütün mesajları okuyorum. Mesajını okumadığıma göre bence mesajın bana gelmemiştir ama sen bilirsin. Hani hiç mi demiyorsun o kadar mesaj okuyor benimkini niye okumuyor diye. Yanlış hatırlamıyorsam benim ilk öğretmenimin adı İnci. Valla birkaç tanesinin ismini hatırlıyorum. Yalan olmasın. Üstten öldürme yaptık. Bir tane yeteneğin kilidi açıldı. Onu da açmadık demeyiz artık. Lan. Tamam, bunlar da gitti. Geriye şu kaldı. Aldım burayı. Benimkinin de ası İlyas Öner. <laughs> Tamam abi, yayınlar. Teşekkür ederim Hamza. Geri gelmeyi unutma Hamza. Bak. Geldiğin zaman nasılsın yazıyorsun ya. Başka yayına git. Buraya geri gel. Bak bakayım mesajın bana gelmiş mi gelmemiş mi kontrol et. Bana gelmiş de ben okumamışsam o zaman kız. Ana görevde gitmiyorum ya, X P çoğaldı şimdi. Ana görevlerde gitsem yeteneklerin kilidi açılacak, elimde şey olmaz adı. Geldim bile. Hayır hayır, demek istediğim o değil Hamza.
We will not give them an inch.
Şöyle aşağı kaydır, bir sonraki canlı yayına geç, yukarı kaydır, buraya geri gel. Anladın mı demek istediğimi? Ben kendi mesajlarımı öyle kontrol ederim gitmiş mi gitmemiş mi diye.
Özelden mesaj atarsan gelmez. Insta'dan falan mesaj atman lazım ki ben buradan görebileyim. Haberiniz olsun. Şimdi teşekkür ederim tekrardan ama geldiğiniz veya mesaj attığınız ya da herhangi bir etkileşimde bulunduğunuz gibi. Bulunduğunuz için, bulunduğunuz gibi değil. Geldim abi, yaptım. Cevap verdi. Verdin mi? Abi bizi unutuyorsun demişsin, şimdi cevap verdi diyorsun. Anlamadım. Başkası mı cevap verdi? Ney? Yalandan yere şunları alalım da para gitsin. Sandıkları toplayacağımdan değil ya. Oğlum ben gördükçe mesajları okumaya çalışan bir insanım.
We're not done yet.
Abi Instagram'ın var mı?
Can you help out with the
Profilime yeni link ekledim. Oradan Instagram tuşuna bakabilirsin.
on the bulletin board? The outpost is ours, but if you want to truly help the Rakyat, you should check out the bulletin board.
Basabilirsin. Diğerlerine de basabilirsin. Oğlum benim Türkçem bozuldu. Niye ya? Dur. Şu an bir gerildim çünkü. İzleyicilere önem vermiyorsun tarzı konuşma olduğu için gerildim. Şimdi bölgeye gidelim. Öyle aranıyor. Dur dur dur, bir şey yok. Lan bir şey yok. İçeridekiler alarma geçti. Bu da özel adam değil. Canım azaldı. Tamam abi, istek atıyorum. Aa kapım açık. Aa öldüm. Aa ucuz yırttım. Aa farecik geliyor. Lan oğlum yeni öldürdüm. Bu kadar hızlı yemeğe gelme lan. Benim kapım açık böyle şeylere. Profilimde diğer hesaplarımı bulabilirsiniz. Ben mesaj gelmiyor diye üzülüyorum. Adam yoksun diye kızıyor. Buraya sonra gideceğim. Buradaki ana görev var zaten. Onun için uğrayacağız. Aşağı doğru gidelim. Haritamızın tavafına devam. Dediğim gibi ana göreve bilerek gitmiyorum. Birkaç tane daha bölge açalım. Sonra bakarız duruma göre. Aha öldüm. Çünkü orada tümsek varmış. Tümseklerden bu karakter kayarken birden zıplıyor. Ve düşme efekti girdiği an o yükseklikten net ölür yani. Öyle aranıyor görevinden sonra kaydetmiş. Bu benim işime gelir. Tekrar giderim. Bu oyunda planör yok. Yani yerden yukarı yükselen bir şey yok. Ama yüksekten aşağı doğru süzülen bir şey var. Arkadaşlar yapmayın, üzmeyin. Ben buraya insan toplayacağım. İnsanları kaçırmayacağım diye uğraşıyorum. Adam benim mesajlarıma bakmıyorsun, nasılsın yazıyorum diyor.
Bu şeyler sarhoş oluyor bu arada. Molotof atanlar var ya. Ne uğraşacağım arabadakilerle ya. Tek tek nişan al denk gel. Aha davuk. Pansuman ister misin? Aa, E'ye basamıyoruz. Şş. Herhalde basamıyoruz. Devam et. Şuradan çıksam. Yanında kalp olan birisi geldi ama acaba kim geldi? Beni sev atan birisi uğradı. seksen metre. Bu arada ben şey almadım mı ya? Aklıma geldi de. Hadi ayıları neyse boş ver de. Ee, yaban köpeklerini fullemedik değil mi? Abi benim internet ultra mega kötü. Maşallah benim interneti değiştirdiler. O yüzden iyileşti. Artık daha iyiyiz. Görüntü kalitesinde de yükselme var. Aynı şekilde YouTube videolarında da yükselme olacak. Oraya da beklerim. Bir saniye. YouTube'daki bölüm geride mi kalmış? Ben mi yanlış görüyorum?